Teşkilatta muhteşem bir bölümü daha geride bıraktık. Korkut'un kimliği açığa çıktı. Peki bundan sonra neler yaşanacak? Tabii ki de dediğim gibi Korkut'un kimliğinin açığa çıkmasından daha sonra Hamdi vuruldu. Peki Hamdi'nin durumu ne olacak diye soranlar için merak etmeyin arkadaşlar. Bu haftaki bölümde de gördüğümüz kadarıyla Hamdi'nin durumu gayet iyi ve herhangi bir sıkıntı çıkmayacak. Korkut'a peki bundan sonra ne olacak? Dediğim gibi kimliği açığa çıkan Korkut'un şu an mafyada yer alması, mafya cephesinde devam etmesi imkansız. Dediğim gibi önümüzdeki bölümlerde artık arkadaşlar Korkut'un da teşkilata dahil olacağını ve Altay'ın yanında yer alacağını düşünüyorum. Ve bu da demek oluyor ki tamamen artık teşkilat dizimiz başlıyor olacak. Efsane bir haftayı geride bıraktık. Bakalım yeni bölümde teşkilatta bizleri neler bekliyor olacak. Dizimize ait zaten detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.